Merhabalar hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız, beşiz. Bakalım bu sefer ya her gelen farklı bir pick atıyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ee, aynı elemanlarla zaten peş peşe çekiyorum diyecek videoları. Ee, iki gün önce de söylemiştim. Duyuyorsunuz mu lan beni? <laughs> Duo lane yapıyorlar peki. Yapın bakalım. Franco'nun çektiği ölecek bu arada. Şu an ilham basmak istemedim lan. Bizimki niye flash atmadı? Bizimki flash atsa alev atışı varmış lan. Ha, bizimkiler gelmiş. Lan niye flashlamadı ki bu? Flashlasa kesmiştik. Ulan, ulan gitti bedava kill. Ben de flash'ı vardır diye şey yapmadım. İlham açmadım. Açsam ben de kesmiştim. Olfo dört olmuş. Nokta nokta yo morukmuş lan. Ulan bir de bir hıçkırık tutuyor, bir şeyler oluyor. Yani W atı atarsa ölürüz. Geri gel, geri gel, geri gel. Bugün savunma yok. Bugün full hasar. İlhamla oynuyorum. Direkt ilhamdan can çekeriz, bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şuraları da alalım. Kaçtım. Nerede? Abi şaka mı ya? Tövbe tövbe. Nasıl kaçabilir ki o ya? <laughs> Bir de kill aldı. Kafayı yersin ya. <clears throat> Harbi kafayı yersin ya. Hadi Ligi kes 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 kes. Aferin sana. A D C'ni geri düşür aslanım benim, kes. Aslanım benim, kurban olduğum. <clears throat> Ulan adamı sapladık İlham, bak kafam orada kaldı hala. <clears throat> Ne oluyor lan? Alo sesim. Şş. Konuşamadım lan bir türlü, gidip gidip geliyor. Ha vallahi gidiyor. Tövbe tövbe. Çalayım mı lan onu? Korkutayım mı bizimkileri? Dur bakayım. Neyse ya salla. Sesli değiller zaten. Tepkilerini de anlamam. Aa. Kankam yetişebilsem keşke. Bu maçı sevmedim ya. Yok, bu maçı sevmedim ben. Verdim slow'u.
Çok iyisin. Öl daha yeter. Yapacağını yaptın. Görevini yaptın asker. W yemişsin kanka, görmedim. Sıkıntı yok, olur öyle şeyler. Beni gördü mü lan bu? Oğlum niye herkes A D C'nin farmını alıyor? Bu karşı taraf manyak mı? Bir tur Digi alıyor, bir tur şey Valentina itiyor. Deli misiniz oğlum? A D C'nizi niye geri düşürüyorsunuz? Bir tane kill almasaydı şu an o çocuğun farmı düşüktü yani. Ha, o da Digi'ye gitti. Aramızda şu an iki yüz gold var ama kill aldığı için. Bir tane de asist almış. Oradan bir üç yüz gold yaz ona. Şu an aramızda bir beş yüz altı yüz gold fark vardı onunla. Kill almasaydı ki şanslıydı ya. Ölmesi gerekiyordu. <laughs> Ne diyorsun? Digi tut. Kanka <laughs> aman diyeyim kanka. Karşı taraf abanmış tüm bul. Oo. Yapacak bir şey yok. İlham açtı değil mi o? Aynen. Gelen var mı? Yok herhalde. Güzel. Yapacak bir şey yok. Kule her türlü gidecekti zaten. Farmı önden tutmasından belliydi. Yani birini kestik, kuleyi verdik. Yapacak bir şey yok. Kill kime? Kill de Digi'ye gitmiş. Bence daha karlıyım. Her türlü karlıyım ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi durumdayız. Şu item bitmesine de beş yüz gold kalmış. Bir iki tur farm iteriz. Bir turda birini çalarız. Hop çaldık mı? Bir tık sola atmış olabilirim. Yok güzel, kırk iki gold. Yeter. kırk iki gold ile neler yaparım ben şimdi. Bir W. Ölmez o da. Hop seni de aldım. Güzel. Kaldı iki yüz gold. Buradan çıkar mı iki yüz gold? yetmiş verdin. yüz otuz oldun. Güzel. Nerede benim Brody kankam? Niye az gibi saldırdım? Abi neden her gideceğim yerden çıkıyorlar? Denesem mi ki? Ölmüş olabilirsin. Ya. Ne alaka? Kötü oynadı bence. Güzel oynamadı.
Şu git lan. Nokta. Nokta koydum belki son. <laughs> Kankam sen şunu tut. Bunlar beni duyuyor ha. Güzel. Bir tane minyonun az bir canı var orada. Ulan görüyorsunuz değil mi? Minnacık minyon. O ölene kadar şimdi asist de gelmez. Geldi güzel. Buradan da asist aldık. Ayakkabıyı zırh yapalım. İtemimizi alalım. Yolumuza bakalım. Geldi tak tak yakala. Ultin var mı? Analoğu saldım şu an. Bak kendi kendine tarıyor. Bam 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 bam. Ulan gitti kill'in üzerine ya. Ne güzel taramıştım lan onu benim hakkımda. İçer zaten taraya taraya gidiyor. Bence geri çekil ya. Lord olsun oğlum, niye alıyorsun? Tüm kuleleri açarız işte. Yok kararlı. Ne demişler? Azimle şey yapan duvarı bile patlatırmış. Şunu oynayabilir miyim? O ne saçma bir şey öyle. Ölürüz şimdi burada. Niye öyle saçma bir şey oldu? Ben adamı saplıyorum. Adam W attı, stun yemedi. Oraya girmem diye düşünüyorum. Şu midi hızlayalım. Kalite gelene geçene tek atıyor ya. Anasını satayım. Fight'e geliyorum. Tüm ultileri yiyorum. Geri gidiyorum ya. Yakala bunu sevmedi. Bir mavi iş yapar. Selamünaleyküm. Bizi gördünüz ama. Alıp gidiyorum arkadaşlar. Zarar vermeyeceğim. Lan karaktersiz. Çek onu. Geldi zıpladı buff'ımın üstüne aldı gitti ya. Uy, item düşer oradan direkt var ya. Bam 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 bam. Demiştim bak. <laughs> Haritaya bak, bela oldu adamlara. Güzel, benim itemler tamam arkadaşlar. Artık fight'lara dahil olayım. Şimdi karşı taraf full savaşçı. Hepsinin canı benden fazladır. Bir Atlantis iş yapar buraya. Hop zınk zınk diyelim. Gidelim. Farmım da zaten hayvan gibi. Bir girelim, penta atalım, çıkalım. Şuraya da bir zınklatalım hasarımızı. Yetişemiyorum ki. Bambara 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 bam. Ama işte Martis varken de fight hiçbir şey çıkartamıyorum ki ben. Ulti ile yarı can atıyor zaten.
O ne yürek mi yemiş o? O da haritada kaldı. Bir tane minyon kaldı. O da kalsın be nazar boncuğu. Bizim Digi sakattır. <laughs> Benim oğlum sakattır. Geldi bedava kill verdi bana sağ olsun. Base atarken alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ya. Base atarken Lord alan bir A D C daha göremezsiniz ha. Güzel. Manamız doldu, gidelim. otuz iki kişi bir like atarsa, bir de siz like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi dört K can hepsi benden fazla. Brody hariç. Bir tane duvar rüzgarı alalım. Ya da zırh delme al geç ya, salla. Buranın kulesi var mı? Yok. Güzel. Lord Mid'den yara yara gider. Yare yare. Şimdi burayı bir tur daha itelim. Patlama yok. Güzel. Aa! <laughs> Lord erken geldi ya. Güzel. Digi de ulti attı. Bizim Digi sakattır. Açtım ilhamı, yok ediyorum şu an. Beni Valentina çok vurdu değil mi? Aynen. Çünkü benim karakter bir afalladı orada. Ben mükemmel taradım. Gene dört asistimizi almışız maşallah. Kill kalırsa ayıp olur çünkü arkadaşlar, anladınız mı? Takıma ayıp olur. A D C'yim ben oğlum. Kill'leri ben aldıktan sonra tank ne yapacak mesela? <laughs> Takılıyorum bu arada. Yapacak bir şey yok. on iki asistli A D C. En sonunda güzel taradık da. Valentina yani herhangi bir büyü savunmam yok zaten. Bam güm geçiriyor. Bozuk da bir çardır kendisi. Güzel güzel döşedi. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani birazcık sakindi. Karşımızdaki sakin olunca biz de sakin oluyoruz. Yapacak bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.